Yeni bir haber geldi Halk TV'den. İbrahim Kahveci her sabah Mehmet Tezkan'la beraber ekranlara çıkıyordu. Yaklaşık 2 saat boyunca güzel güzel konuşuyorlardı. Şimdi bu güzel konuşma daha da güzelleşsin diye Halk TV'nin sahibi iddiaya göre diyor ki kardeş bak bu çok güzel gidiyor. Hadi gelin bunu 3 saat yapalım. İbrahim Kahveci de diyor ki ben ayrılıyorum kardeşim. Şimdi benim kafama bir şey takıldı arkadaşlar. Biliyorsunuz 1915 Çanakkale Köprüsü açıldı. O gün İbrahim Kahveci ile Mehmet Tezkan'ın programında Karar Gazetesi yazarı Uğur Ekmek köprüyle ilgili bir takım bir açıklamalar yapıyor.
Çanakkale zaferini Çanakkale Atatürk'le anmayalım. Çanakkale'yi köprüyle analım.
İbrahim Kahveci işte bu programda bu deli saçmasını gördü, bu deliliği gördü. Dedi ki ya benim ne işim var kardeşim burada? Kendine geldi adam.